How in the fuck are you about to say? The way that we do it is not the way. No, don't you sweat it, you not in the way. Nothing you do could be edited my.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz'un yeni bir bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Bugün yanımda Cenkventure C kanalından Cenk Pro var. Yani Cenk kanka hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar burada 3. örneği sonunda geçebildim. Kartlarım bayağı bir güçlendi. Bu ilk birinci destem, bu ikinci, bu üçüncü. Bunu öylesine kullanıyorum. Ya kullanmıyorum. Abi sen at isteği ben kabul edeyim.
Bir şey söyleyeceğim Yamaç. Full destansı yapalım mı?
Evet. Şey yapalım mı abi, hani böyle bombalı falan, hani nasıl desem, hani yıldırım büyüsü, ok, neyse canız full destansı yapalım abi, ben hazırım.
Aynen.
Gönder.
Ben hazırım. Dur.
Gönder. Kabul ettim.
Gönderdim.
Heh, başlıyoruz.
8.
Abi yalnız ben yenilirim ya, sen prosun, adından belli. Dur hadi deneyelim bakalım şansımızı.
Abi çok bir şey söyleyeceğim. Çok bir şey yapacağım ama ağlayabilirsin.
Yapma güzel kardeşim. Haha vuramıyor.
Abi vurur diye düşündüm.
Ama ben koydum şimdi. <laughs>
Ya yanlış yere koydum.
Ah be güzel kardeşim.
En azından canına vuruyorum. O bile benim için bir başarı.
Bravo sana. Şuraya atacağım. Al işte onları da vuracak. Ana vurmadı. Cenk.
Ha.
Bak ne yapıyorum. Ya koysana şunu, koy. Dur prensi koyacağım. Prens. Ya. Tamam. Ben de öfkemi koydum.
Öldüm ya.
<laughs> Neyse abi tebrik ederim.
Ha. Abi ağlama bak, ben de ağlıyorum, yapma.
Yamaç.
Efendim.
Yamaç.
Efendim.
Bu sefer de full nadir oynayalım.
Full nadir.
Ya turuncu kart işte.
Abi şey ya, şey yapalım. Hani böyle X sayı, top, bomba kulesi gibi. Hani bizim savunmalarımız var ya.
Evet.
Hani bir de goblin fıçısı, füze, yıldırım, ok ve alev topu gibi hasar şeylerimiz var. Onlarla yapalım.
Tamam hadi.
Ben seni bekliyorum. Hatta Cenk hazırlanana kadar ben videoyu durdurayım. Hoşçakalın.
Ya ben...
Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi sen istek at.
Tamam abi bekle. Atıyorum. Tamam.
Tamam abi, kabul ediyorum. Abi senin kupan 802 mi?
He?
Senin kupan 802 mi?
Aynen lan, çok balsızım.
Abi benim 862. Dur dur dal. Şeyle kapışıyoruz ya. Hani böyle ya sen bir yok ol. Arkadaşlar video dışı bayağı bir oynadım. Artık oyunun hastası oldum. Anlatılacak gibi diye. Öyle bir sevdim ki oyunu.
Günah günah günah.
Ne günahı güzel kardeşim ya. Ben sana hiç o koleyi yüktürtür müyüm? Benimkisi olur. <laughs> Senin noklar kaç?
Bilmiyorum. Sen alev topu 4.
Ben önce şu kuleyi bir alayım. Oha, çocuk 7. seviye. Yeni gördüm. Za. İlk kurşunu sal. Dur dur.
Ya abi ya. Ya dur dur, sakin sakin sakin. No problem. Emin misin? Ya abi ben sana buz büyüsü mü kullan dedim güzel kardeşim.
Ne yapalım?
Ya yapma ama ya. Adamın 985 canı kalmıştı ya.
Ne?
Cenk'ciğim şimdi her zamanki kullandığımız kartlarla yapalım.
Ne?
Her zamanki kullandığımız kartlarla yapalım. Dur ben yazıyorum.
Tamam abi. He?
Cenk Gola.
Kıyım.
Ya al işte ya. Allah bize rahmet eylesin. Ha ha.
Yapıyor.
Hıyar. Ya yapma. Ben şunu şöyle yok edeyim güzel kardeşim.
Ya kaybettim abi.
<laughs> Tebrik ederim abi, güzeldin. Efendim.
Hadi sıradan yapalım.
Abi şimdi kart yapmayı üşeniyorum. Ahmet Aga Official bir defa şey Ahmet Aga YouTube. Neyse abi her zamanki gibi gene Cenk Gola.
Dur bir saniye lan, değiştireceğim bari.
Ya değiştiresim de yok ki.
Abi başkası yapmasın diyorum.
Ben dur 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 dur.
Abi bu son oyunumuz olsun, sonra kapatalım.
Bastım.
Bu da son, tamam mı?
Tamam.
Ya şimdi şeyin durmasını üşeniyorum ya. Dur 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 dur. Oha.
Sen ben
Benim barbarlarım var, barbarlarım. Çok güzel yürüyorlar biliyor musun? Füzemi atacağım. Abi bak izle, bak şimdi izle. Bak.
Sen de beni izle.
Tamam. Oha. Tamam güzel kardeşim, ben korkmaya başladım. Pes ediyorum. Yapıştır.
Troll et.
Sen zaten doğuştan Türksün. Benim prensim 2, seninkisi 1.
Ha?
Boş ver.
Ah aman hiç uğraşamayacağım. Al sana hediyem. Evet.
Al benim de sana hediyem güzel kardeşim. Güzel Cengim.
Tamam canım arkadaşım.
Tamam arkadaşım.
Ben seni trollemeye çalışıyorum abi.
Yazık be. Neyse. Abi seni buradan tebrik ederim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Cenk'in kanalının linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.